Evet, selamünaleyküm sevgili takipçilerim. 2011 model BMW 320 dizel. Şu F30 kasa dediklerinden değil, onun bir öncesi. Şöyle içini de hafiften size çekeyim. 2000 motor, 4 silindir, 177 beygir ve 380 Nm tork diye biliyorum. Yanlış varsa düzeldin arkadaş. 215.748 kilometrede. Ondan sonra şuradan bakalım. İçindeki yakıtla 420 kilometre yapar diyor. Ortalama hızı diyor 35.1. Bayağı bir şehir içi kullanılmış. Ortalama 7.2. Yani o bir önceki çektiğim Passat'la, bir önceki çektiğim Avensis'e bakaraktan, sunduğu performansa bakaraktan bu araba bir şey yakmıyor o zaman. 7.2 litre 2000 motor dizel otomatik bir araba için çok da ciddi bir yakıt tüketimi değil gibi. Siz ne diyorsunuz? Ne dersiniz arkadaşlar?